DeFi'da borç alıp vermek gibi işlemler hala gereksiz derecede karmaşık. Fakat Soul Protocol bu sorunu çözüyor. Artık zincirler ve uygulamalar arasında kaybolmadan tek bir panelden kolayca bütün işlemleri yapabiliyorsun. Üstelik Soul'un airdrop garantili tamamen ücretsiz bir testneti başladı. Nasıl katılacağınızı ve yapılacakları adım adım en basit şekilde anlatıyorum. Şimdi hemen içeriğimize geçelim. Öncelikle bu tarz içeriklerden daha hızlı haberdar olmak için bizi Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. Twitter'da çok daha aktif bir şekilde paylaşım yapıyoruz. Bu testneti daha önce Twitter'da da paylaşmıştık fakat yapması birazcık karmaşık gelebilir. O yüzden video çekmek de istedim buna. Şimdi ilk başta bu Soul Protocol tam olarak ne? Kısaca bir ona göz atalım. Burada yazdığımız gibi yine DeFi'da cross-chain işlemlerde Layer 0 ve Wormhole kullanarak borç alıp verme gibi işlemleri tek bir platform üzerinden yapabiliyorsunuz. Buradan Twitter'ına da bir gidelim hemen. Şurada internet sitesine bir gideyim. Evet, internet sitesine geldiğimiz zaman da burada değişiyor sürekli. İşte Optimism üzerinde supply edip Ethereum üzerinde borç alın veya Base'de supply edip Arbitrum üzerinde borç alın gibi. Bu şekilde birbirinden farklı chain'leri Layer 0 ve Wormhole altyapısını kullanarak birbirine bağlıyor. Aynı zamanda da Chainlink'in de güvenliğini kullanıyor. Yani kısacası Layer 0 kullanarak parayı zincirler arası taşıyor. Wormhole kullanarak da zincir seçeneğini arttırıyor. Aynı zamanda Chainlink'in CCIP güvenliğini kullanıyor. Şimdi bu projenin bir testneti başladı. İlerleyen zamanlarda TGE'de bu topladığımız puanlar SO token'a dönüşecek. Testnet işlemlerine de şimdi hızlıca başlayalım. Testnet linkini bu videonun açıklamalar kısmına da bırakırım veya Twitter'dan şuradan da gidebilirsiniz. Ben şuraya tıklayıp kayıt olacağım. Şu yukarı gördüğünüz gibi Telegram'ımı ve Discord'umu açtım. Bunları da kullanacağız birazdan. Görevler arasında hem sosyal medya görevleri hem de on-chain işlemler var. Şimdi ilk başta şurada Connect Wallet diyerek MetaMask'imi bir bağlıyorum. Şöyle direkt Avax'ın test ağına ekliyor. Onayla diyorum. Burada tekrar yeniden deneye tıklayıp tekrar bir bağlanacağım. Şuradan da sign diyerek imza veriyorum. Evet, şimdi giriş yaptım. Şurada yukarıda Seeds yazıyor. Ona tıklıyorum ve şurada My Quest kısmı var. Oraya tıklıyorum. Bizim yapacağımız görevler burada. İlk yapacağımız görevler sosyal medya görevleri olacak. Onun dışında başlangıçta Soul Protocol için bir içerik üretirseniz eğer ki şuradan Submit Here diyerek burada mailinizde oturum açarak işte Telegram, Discord adınızı ve ürettiğiniz içeriğin linkini ekleyebilirsiniz. Burası birazcık içerik üreticileri için ama kendiniz de bir şeyler üretebilirsiniz veya Twitter'da post çıkabilirsiniz gibi, bunu geçiyorum. Burası referans kısmı. Şurada invite'a tıkladığınız zaman şu şekilde size bir link veriyor. Bu linki de arkadaşlarınıza atabilirsiniz veya bu videonun da yorumlar kısmına veya Twitter'daki postun altına da bırakabilirsiniz. Şimdi ilk başta sosyal medya görevleriyle bir başlayalım. Bunlar çok basit görevler. İşte Twitter'ı bağla, takip et, beğen, post RTL gibi şeyler. Hızlıca şuradan hemen yapıyorum. Evet, birinci görevi onayladı. Şimdi aynı şekilde X hesabını takip et diyor. Takip ediyorum zaten. Bir de şu sabitli gönderiyi beğenip RT etme var. Bunu da şimdiden yapayım. Şöyle geleyim. Şuradan verify diyeyim. Evet, takip ettim. Şimdi bu açılacak. Tekrar access diyorum.
Bunu kapatıyorum yaptığım için. Bu da sabitli postu beğen ve RT et. Şuna da tekrar access deyip şunu da verify yapayım. Evet, Twitter görevlerini yaptım. Şimdi Telegram'ı bağlamam gerekiyor. Şuradan connect'e tıklıyorum. Daha sonra verify code yazıyor. Buna tıklıyorum. Burada isterseniz telefonunuzdan QR kodu okutarak da açabilirsiniz veya bilgisayarınızda açıksa şu linke tıklayıp şöyle open web diyorum. Daha sonra bu şekilde bot açılıyor. Buna start diyorum. Daha sonra şöyle slash verify kodu yazacağım. Şuradan şu kodu kopyalıyorum. Tekrar bota gelip slash verify deyip evet, Telegram'da bağladım. Tekrar geri geliyorum. Evet, gördüğünüz gibi burası tamamlandı. Evet, Discord görevi de açıldı. Bu bazen Telegram görevini yaptıktan sonra 5-10 dakika sonra falan açılabiliyor. Ben de 2 dakika sonra açıldı ama eğer açılmazsa bekleyin. Şuradan connect diyorum. Şuradan yetkilendir diyorum. Discord'a eğer ki giremiyorsanız VPN kullanabilirsiniz. Yani bazıları VPN'siz de girebiliyor. Erişim yasağı kalktı sanırım ama eğer giremezseniz de VPN kullanabilirsiniz. Tekrar geliyorum. Evet, gördüğünüz gibi bu da tamam. Şimdi Soul Protocol'ün Discord kanalına gideceğim. Evet, Discord'da beni direkt bu şekilde kanala attı. Şuradan tamamlandı diyorum. Şunları okudum, kabul ediyorum diyeyim. Şurada solda verify yazıyor. Onu tıklıyorum. Şurada start verification diyeyim. Daha sonra buradan benden taco'yu seçmemi istiyor. Şunu seçiyorum. Evet, Discord sunucusuna girdik. Şurada GM kanalına şöyle bir GM yazayım. Şuradan bakayım hemen. Evet, Explore rolünü aldım. Şimdi buradan çıkabiliriz. Şu Telegram'ları da kapatayım hepsini. Şuradan verify diyorum. Evet, bu da onaylandı. Bu arada bazen böyle verify yazıyor. Tıklıyorum, tekrar verify yazıyor falan. Oraları keseceğim videoda. Sizde böyle takır takır gidiyormuş gibi görünebilir. Birazcık böyle ağır gidiyor. Bazen geç işliyor falan. Eğer ki hemen böyle onaylamazsa biraz bekleyin. Evet, şimdi sosyal medya görevlerini yaptım. Şimdi sırada on-chain görevler var. Şuradan task'a tıklıyorum. Evet, şimdi 5 tane farklı ağda test token alacağız Faucet'tan. On-chain görevleri yapabilmemiz için test ağında. Şuradan Faucet'a tıklıyorum ve gördüğünüz gibi claiming yazıyor. Bunun gelmesi bu arada çok uzun sürüyor. Yani 5 tane farklı ağda test token'ı göndereceği için hemen gelmiyor. Yaklaşık 2-3 saat sürüyor bunun gelmesi. Ben şimdi videoyu burada durduracağım. Saati not alıyorum. Geldiği zaman kaç saat sürdüğünü de size söylerim. Gelip gelmediğini kontrol etmek için de şurada protokol yazan yere tıkladığımız zaman şuradan supply diyelim. Şuradaki bakiyeleriniz artacak geldiği zaman. Evet, Faucet'tan test tokenları geldi. Yaklaşık 2 saat sürdü gelmesi. Şimdi tekrar devam ediyorum görevlere. Görevlerin hepsi birbirinin benzeri, sadece farklı ağlarda yaptırıyor. Hepsini tek tek yapmayacağım, o yüzden şimdi göstereceğim nasıl yapıldığını. Diğerlerinde nasıl yapacağınızı göstereceğim. Çok kolay bir şekilde yaparsınız. Burada Quest 2'ye geliyorum. Sıradan başlayacağım. Şimdi ilk görevimiz şurada karşısında yazıyor zaten. AVAX ağında kullanılabilir herhangi bir varlığı supply edin diyor. Şuradan Access App'e tıklıyorum. Biz direkt buraya atıyor. Şuradan supply diyorum. Şuradan da network kısmından Avalanche'ı yani AVAX'ı seçiyorum. Daha sonra herhangi bir varlığı supply edeceğim. Şuradan USDC'yi seçiyorum. Daha sonra miktarın çok bir önemi yok. Şöyle 0.1 yapayım. Daha sonra burada approve diyorum. İlk başta harcama izni vereceğim. Daha sonra da supply için onay vereceğim. Şöyle onaylıyorum. Burada biraz bekleyin. Kendisi otomatik olarak ikinci bir transaction'ı açacak. Evet, ikinciyi açtı. Onu da onaylıyorum. Evet, işlem Onaylandı. Gördüğünüz gibi cüzdanda şu anda 0.9 USDC var. 1'di. 0.1'ini ekledik. 0.9 kaldı. Tekrar dönüyorum. Buradan verify diyorum. Evet, bu şekilde onaylandı. Şimdi sıradaki görevde kullanılabilir herhangi bir varlığı bu sefer Ethereum Sepolia, yani Ethereum testnet üzerinde supply edeceğiz. Tekrar buraya geliyorum. Buradan her seferinde Access App'e tıklamanıza gerek yok. Direkt buraya atıyor zaten. Tekrar geliyorum. Bu sefer buradan Ethereum Sepolia'yı seçiyorum. Buradan da şöyle Ethereum ekleyeyim. 0.001 yazdım. Yine supply deyip onayla diyorum. İlk başta ağı değiştiriyor. Daha sonra işlemi onaylıyorum. Evet, bu işlem de onaylandı. Gördüğünüz gibi cüzdandan düştü. Tekrar geri geliyorum. Şurada verify çıkması için Access App'e tıklamanız gerekiyor ama verify demeden de otomatik kendisi bu şekilde onaylanıyor bazen. Ama şöyle tıklayıp bunu kapatıp burada verify çıkıyor. Şimdi üçüncü işlem de aynı varlığı AVAX ağında collateral olarak ekleyin diyor. Yani teminat olarak ekleyin diyor. Tekrar buraya geliyorum. Buradan yine AVAX'ı seçiyorum. Daha sonra az önce USDC eklemiştim. Bunun üzerine tıklıyorum. Burada az önce eklediğimiz 0.1'i teminat olarak gösterebiliriz ama ben burada tekrardan hem ekleyeceğim hem de aynı zamanda teminat olarak işaretleyeceğim. Şuradan collateral'i seçiyorum. Daha sonra yine 0.1 diyeyim. Daha sonra Connect Chain diyorum. Az önce Ethereum test ağında işlem yapmıştık. Evet, şimdi supply and add collateral diyorum. Daha sonra onaylıyorum yine işlemi. Evet, bu işlem de tamam. Gördüğünüz gibi yine 0.8'e düştü. Tekrar geliyorum. Verify dememe gerek kalmadı. Otomatik olarak onayladı. Şimdi üçüncü görevleri şuradan açıyorum. Buradaki görevde bu sefer yukarıda yaptığımızın aynısını Arbitrum ağında yapacağız. Yani Arbitrum ağında herhangi bir varlığı supply edeceğiz. Şuradan tekrar geleyim. Arbitrum'u seçiyorum. Yine buradan da USDC seçeyim. Yine aynı şekilde 0.1 diyorum. İlk başta harcama izni veriyorum. Daha sonra da onaylayacağım. Yine yaptığımız işlemin aynısı. Burayı atlıyorum şimdilik. Şu anda işlemler çok yavaş gidiyor. Yani her işlem 2-3 dakika, hatta 4-5 dakika sürüyor. Eğer ki tek tek hepsini burada yapmayı gösterirsem bu video çok uzun olacak. Yani benim açımdan 2 saat boyunca çekmem gerekecek. O yüzden ben şimdi videoya başlamadan önce gün içerisinde bir tane yapmıştım. Bir hata var mı diye bakmak için. Onun üzerinden size anlatarak gideceğim nasıl yapıldığını. Şu şekilde bütün görevleri yaptım ben başka bir hesaptan. En son buradaydık. Bu supply olanları göstermiyorum. Az önce yaptım zaten. Başta da yapmıştım AVAX ağında. Burada Arbitrum ağında herhangi bir varlık supply ediyoruz. Burada da Optimism ağında yine buradan aynı şekilde Optimism'i seçip buradan herhangi bir varlığı supply edebilirsiniz. Üçüncüsü de yine ilk başta yaptığımız gibi Optimism ağında eklediğiniz varlığı collateral olarak, yani teminat olarak göstermek. Orada hangisini eklediyseniz aynı şekilde burada collateral'den ada tıklayıp veya supply yaparken şuradan collateral'i işaretlediğiniz zaman direkt teminat olarak ekler zaten. Bu görevi bu şekilde yapıyorsunuz. Dördüncüsü de Optimism ağında borç alma. Onu da yine aynı Optimism ağındayken şurada borrow'a tıklıyorsunuz ve buradan istediğiniz herhangi bir token'ı borç alıyorsunuz. Atıyorum USDC seçin. Şuradan maksimum yapabilirsiniz veya şöyle bir yazıp şuradan Borrow dediğiniz zaman bu şekilde borç alabilirsiniz. Daha sonra burası da bitiyor. Dördüncü görevlerde de bu sefer AVAX ağında borç almanız gerekiyor. Yine buraya gelip şuradan AVAX'ı seçip yine borrow'un üzerindeyken herhangi bir şeyi tıklayıp buradan maksimum veya dediğim gibi şöyle 0.1 diyeyim. Buradan bu şekilde tıklayıp borç alıyorsunuz. İkincisi de aldığınız borcu geri ödeme. Yine aynı şekilde buraya geliyorsunuz. Şurada borrow değil de repay'e tıklıyorsunuz. Daha sonra maksimum deyip aldığınız borcu, ben şu an almadığım için gözükmüyor. Maksimum deyip aldığınız borcu buradan geri ödüyorsunuz. Bu arada bazı işlemlerde özellikle şunda mesela ilk birincisini yaparken ben 3-4 saat sonra falan onaylandı. Bazı görevler çok takılı kalıyor. Sonrasında onaylıyor. O yüzden eğer ki yaptığınızdan eminseniz bekleyin. Daha sonra onaylanıyor. Daha sonra yine AVAX ağında videonun en başına, yani ilk yaptığımız görevde eklediğimiz teminatı geri çıkartmamız gerekiyor. Onu da yine AVAX seçiliyken burada supply kısmına geliyoruz. Daha sonra hangisini teminat olarak gösterdiysek buradan üstüne tıklayıp şurada alttan collateral'e tıklıyorum ve daha sonra şurada remove yazıyor. Remove'a tıklıyorum. Max dediğiniz zaman eklediğiniz, ilk başta eklediğiniz teminat burada görünür. Maksimum deyip remove'dan buradan eklediğimiz teminatı geri çekiyoruz. Daha sonrasında da Ethereum ağına supply ettiğimiz varlığı geri çekiyoruz. Onu da şuradan Ethereum Sepolia'ya geliyorum. İlk başta supply ettiğiniz neyse Ethereum atıyorum. Şuradan withdraw'a tıklıyorum. Maksimum diyorum. Şu an bende görünmüyor yaptığım için. Maksimum diyorum ve withdraw diyorum. Ethereum test ağına eklediğimde bu şekilde çekiyorum. Beşinci görevde de bu sefer Base ağına supply ediyorum. Daha sonra eklediğim varlığı teminat olarak gösteriyorum. Daha sonra Arbitrum ağında herhangi bir varlığı supply ediyorum. Daha sonrasında da Base ağında borç alıyorum. Bunları göstermiyorum. Az önce burada gösterdiğim gibi. Buradakinin aynısı yani. Sadece ağları farklı, yapılacak işlemler aynı. Altıncı görevde de az önce yine Base ağında aldığım borcu, borrow'u repay yani geri ödüyorum. Onu da göstermiştim az önce. Daha sonra Arbitrum chain'den eklediğim varlıkları, supply ettiğim varlıkları withdraw yani çekiyorum. Daha sonra collateral olarak Base ağına yani teminat eklediğim varlıkları geri çekiyorum. Yani teminatı bozuyorum. Daha sonrasında da Base ağından da eklediğim varlıkları geri çekiyorum. Bunların hepsini zaten şu yukarıda yaptım. Yani nasıl yapıldığını gösterdim. Sadece dediğim gibi ağlar değişiyor. Onun dışında işlemlerin hepsi aynı. Şu anda testnet'in katılımı çok düşük. Burada benim MyRank 25 yazıyor ama tabii ki 25. sırada değilim. Çünkü görevler aynı. Herkes bütün görevleri yaptığı zaman aynı puana sahip oluyor. Ama ortalama olarak bütün görevleri yapan sayısı sanırım 10.000 civarında falandır. Bu sayı artar büyük ihtimalle. Çok düşük bir rakam. Ama şu anlık katılım az. Ben kesinlikle katılmanızı öneriyorum bu testnet'e. Yapın yani, aksatmayın. Zaten tamamen ücretsiz, herhangi bir maliyeti de yok. Evet, Soul Protocol'ün testnet'ine katılım bu şekildeydi. Eğer ki yapamadığınız bir yer olursa veya herhangi bir sorunuz olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz veya bizim Telegram sohbet kanalına gelebilirsiniz. Orada aktif bir şekilde sürekli konuşuyoruz. Hem sohbet ediyoruz hem de bilgi alışverişi yapıyoruz. O yüzden Telegram kanalına gelmeyi unutmayın. Bizi Twitter'dan da takip etmeyi unutmayın. Evet, video bu kadardı. Bu tarz içeriklerin devamı için de videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.